Üçüncü Sınıf Ata Tatilde on Hafta Okul Tatili ana kitabı on fasikülden oluşmaktadır. Her fasikül Türkçe, matematik, hayat bilgisi, fen bilimleri ve İngilizce derslerinde işlenen konuları kapsar. Fasiküllerde konularla ilgili bulmacalar, okuma çalışmaları, boyama, dikkat çalışmaları, boşluk doldurma, eşleştirme, bilmeceler ve benzeri farklı etkinlikler yer almaktadır. Fasiküllerin ilk sayfasında iki resim arasındaki farkları bulma, son sayfalarında Atacan ile Aycan'ın eğitici ve eğlenceli maceraları yer almaktadır. Ata Tatilde kitabımız okuduğunu anlama, genel yetenek, dikkat, zeka, akıl oyunları, kodlama ve yaz teslim olmak üzere dört setten oluşmaktadır. Okuduğunu anlama kitapçığımızda her hafta için bir tane haftanın öyküsü, bu öykü ile ilgili sorular, bulmacalar ve öyküler ile ilgili farklı etkinlikler yer almaktadır. Kitapçığımızın on birinci bölümünde bir sonraki yıla hazırlık amacıyla hazırlanan Okula Hazırım bölümü bulunmaktadır. Genel Yetenek, Dikkat, Zeka, Akıl Oyunları kodlama kitapçığımızda her hafta için hazırlanan dörder sayfada genel yetenek, dikkat, zeka, akıl oyunları ve kodlamalar sınıf seviyesine göre kolaydan zora doğru hazırlanmıştır. Kitapçığımızın on birinci bölümünde cevap anahtarı bulunmaktadır. Yaz teslim kitapçığımızda her hafta için Türkçe, matematik, hayat bilgisi, fen bilimleri ve İngilizce dersleri ile ilgili testler yer almaktadır. Kitapçığımızın on birinci bölümünde bir sonraki yıla hazırlık amacıyla hazırlanan Okula Hazırım testi bulunmaktadır. Testlerin sonunda testleri değerlendirmek amacıyla optik puanlar verilmiştir. Ata Optik Okuma uygulamasından testler değerlendirilebilmektedir. Ata Tatilde kitaplarımız yaz tatilinde hem eğlenmek hem öğrendiklerimizi pekiştirmek amacıyla hazırlanmış harika bir settir.